Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün ehliyet sınavında çıkmış ve çıkacak olabilecek motor sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar bu soruları bir seri halinde yapacağım. Kanalımda her konuyla ilgili ayrı ayrı oynatma listeleri, soru videolarına ulaşabilirsiniz. Sorulara başlamadan sizlere tavsiyem önce soruları sizler cevaplayın, daha sonra cevaplara bakın. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisinin eksilmesi veya özelliğini kaybetmesi durumunda kuru sürtünme sonucu oluşan ısının etkisiyle motor parçaları birbirine kaynar ve sıkışır? A. Antifriz, B. Motor yağı, C. Fren hidroliği, D. Akü elektroliti. Arkadaşlar motor yağı aracımızın motorunda oluşabilecek kuru sürtünme sonucu ısınmayı engeller. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru iki. Bu sorumuzda bir araç gösterge panelindeki ikaz ışığı verilmiş ve bu ikaz ışığı yandığında sürücüye neyi bildirdiğini sormuş. A'da ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu, B. Fren balatalarının bitmek üzere olduğunu, C. Motor yağ basıncının çok düşük olduğunu, D. Fren hidrolik seviyesinin çok düşük olduğunu. Arkadaşlar bu soruda görmüş olduğumuz ikaz ışığı araç yağdanlık göstergesidir. Bu yağdanlık göstergesi yandığında bizlere motor yağ basıncının çok düşük olduğunu bildirir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi motorun tam güç verecek şekilde çalışma sıcaklığında kalmasını sağlar? A. Soğutma sistemi, B. Ateşleme sistemi, C. Aydınlatma sistemi, D. Göstergeler sistemi. Arkadaşlar araçlardaki motor soğutma sistemi motor parçalarının ve motor yağının aşırı ısınmasını önlemek, motoru en verimli ısıya en kısa zamanda yükseltmek ve motoru en verimli ısıda tutmaktır. Bu nedenle cevabımız A şıkkı soğutma sistemi olacaktır. Soru dört. Motorun çalışma sıcaklığına çok geç ulaşması aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğunu gösterir? A. Radyatör, B. Termostat, C. Yağ filtresi, D. Devir daim pompası.
Arkadaşlar şıklarda verilen motor parçaları çok önemlidir. Bunların ne işe yaradığına gelin bakalım. A şıkkındaki radyatörümüz aracımızdaki harareti önler arkadaşlar. B şıkkındaki termostatımız ısıtma soğutma sistemlerinde kullanılır ve sıcaklığın istenilen değerde sabit kalmasını sağlayan bir parçadır. Bize sorumuzda da motorun çalışma sıcaklığına çok geç ulaşmasının nedeni hangi parçanın arızalı olduğunu sormuş. Yani termostatımız arızalı olduğu için motorumuz sıcaklığına geç ulaşır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Son olarak yağ filtremizin görevine bakalım. Arkadaşlar yağ filtresinin görevi motor yağında biriken tortuları süzerek motora temiz bir yağ vermesidir. Ama bize bu soruda termostat sorduğu için cevabımız B şıkkı termostat olacaktır. Soru beş. Motorun soğutma sisteminde kullanılan antifriz donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerdeki korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu da engelleyen parçaların ömrünü arttırmaktadır. Buna göre antifriz kullanımı motorlarda hangi durumda tercih edilmelidir? A. Her türlü iklim şartlarında. B. Sadece sıcak yaz aylarında. C. Sadece zorlu kış aylarında. D. Donma gerçekleştikten sonra. Arkadaşlar aracımızdaki antifriz her türlü iklim şartlarında kullanılmalıdır. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru altı. Akü üzerinde bulunan kontrol gözünde akü şarjının iyi durumda olduğunu gösteren renk hangisidir? A. Sarı, B. Yeşil, C. Siyah, D. Kırmızı. Arkadaşlar sizin akünüzün göstergesinde yeşil renk varsa aracınızda herhangi bir problem olmadığı anlamına gelir. Eğer göstergede siyah renk görüyorsanız akünüzü şarj etmelisiniz. Eğer göstergede beyaz renk görüyorsanız akünüzü değiştirmeniz anlamına geliyor. Bize bu soruda akünün iyi durumda olduğunu gösteren rengi sormuş. Cevabımız B şıkkı yeşil olacaktır. Soru yedi. Araç üzerinde bir elektrikli alıcı çalışmadığında ilk bakılacak yer aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? A. Motordaki yağ seviyesi. B. Ateşleme sistemi ile ilgili buji. C. Sigorta panelindeki ilgili sigorta. D. Yakıt deposundaki yakıt seviyesi. Arkadaşlar aracımızda elektrikli bir alıcı çalışmadığında ilk bakmamız gereken yer sigortadır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır.
Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi araç arızalandığında durma veya mecburi park etme durumlarında kullanılır? A. Sis lambaları, B. Plaka lambaları, C. İç aydınlatma lambaları, D. Dörtlü ikaz lambaları. Arkadaşlar eğer aracımız arızalandığında durma veya park etme durumlarında araç dörtlü ikaz ışıklarını kullanmamız gerekmektedir. Bu nedenle cevabımız D şıkkıdır. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi balanssız tekerleğin araç üzerindeki etkilerindendir? A. Motorun hararet yapması, B. Motor yağına su karışması, C. Manifoldlarda kaçakların oluşması, D. Tekerlek yataklarının kısa sürede aşınması. Arkadaşlar araçlardaki balans ayarı araç tekerlerinin doğrultularına ve açılarına yönelik yapılan bir ayardır. Bu ayar olmazsa aracımızın tekerlek yataklarının kısa sürede aşınması meydana gelir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru on. Kolay bir sorumuz arkadaşlar. Araçların güvenli bir şekilde yavaşlamasını, durmasını ve sabitlenmesini sağlayan sistemin adı nedir? Bu sistemin adı fren sistemidir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi araçta sürüş konforunu iyileştirmek amacıyla yol yüzeyinin yapısından kaynaklanan titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümleyerek yumuşatır? A. Şarj sistemi, B. Soğutma sistemi, C. Direksiyon sistemi, D. Süspansiyon sistemi. Arkadaşlar yolda meydana gelen titreşimleri ve salınımları azaltmak amortisörlerin görevidir. Bu amortisörler ise süspansiyon sisteminin bir parçasıdır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı süspansiyon sistemi olacaktır. Soru on iki ve son sorumuz. Aracın gelecekteki performansı için motorun alıştırılması yani rodaj sürecinde aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? A. Uzun yolda aynı hızla gidilmesi. B. Tam gaz vermekten kaçınılması. C. Sürekli sert ve ani fren yapılması. D. Motor soğukken çok çabuk hızlanılması. Arkadaşlar burada belirtilen rodaj süreci halk arasında motor açma olarak da bilinir. Yani arkadaşlar yeni alınan ya da motoru sıfırlanmış arabalarda motorun açılmasıdır diyebiliriz. Bu süreçte hangisinin yapılması doğrudur demiş. A, C ve D şıkkındakiler yanlıştır. Fakat B şıkkında tam gaz vermekten kaçınılması doğru bir davranıştır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır.
Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Videonun başında da sizlere söylediğim üzere önce soruları sizler cevaplayın, daha sonrasında cevaplara bakın. Bu şekilde çözüm yaparak daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş olursunuz. Bu soruları da seri halinde yapacağım. Motor soruları, ilk yardım soruları, trafik adabı soruları, bunlarla ilgili ayrı ayrı oynatma listeleri oluşturacağım. Kanalımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten buna benzer videoları da videoda kartlar bölümüne koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.